Fanatik'ten herkese merhabalar. Bugün yanımda Caner İşbeğendiren var. Fanatik Gazetesi editörü kendisi. Abi hoş geldin. Nasılsın?
Keyfimiz yerinde. Galatasaray kazandı tabii.
Sonuçtan dolayı. Abi Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde belki de tarihinin en önemli galibiyetlerinden birini aldı. Manchester United Old Trafford'da 3-2 yenmeyi başardı. Öncelikle bu galibiyet hakkında ne düşünüyorsun? Beklediğin bir skor muydu? Ne dersin?
Yani tabii ki beklentilerimin dışında gelişti. El netice Old Trafford'da Manchester United'la oynuyorsunuz ve Şampiyonlar Ligi kültürünün bir parçası aynı zamanda Manchester United. Maçtan önce oturup bir senaryo yazsak bundan daha sükseli bir galibiyet herhalde hayal edemezdik. Tabii ki 5-0, 7-0 gibi ütopik fikirleri, ütopik skorları dışarıda tutarak bunu söylüyorum. Hakikaten 4 mevsimi bir arada yaşadığımız bir karşılaşma oldu. Old Trafford'daki yağış ve kasvetli havayla birleşince adeta bir Christopher Nolan filmi izler gibi bir mücadele oldu. Ve tabii sonunda galibiyetle taçlanması bizim adımıza çok güzel oldu, şahane oldu.
Sadece Türkiye'de değil Avrupa'da da aslında en çok konuşulan maç oldu. Hatta Şampiyonlar Ligi ana kapağında Galatasaray United maçına yer verdi.
Tabii.
Anonsunu öyle yaptı yani skorların. Avrupa basını da inanılmaz bir şekilde konuştu. İşte özellikle İngiliz basını biraz United'a iğneleyici cümleler kullandı. Galatasaray'ı göklere çıkardı. Bunları seninle konuşalım istiyorum. Çünkü daha maç öncesinde de İngiliz basınında bir yazı yazdın Galatasaray maçı ile alakalı.
Hı hı.
Maç sonunda da seninle iletişime geçtiler. Sen de onlarla konuştun.
Evet.
Biraz aslında genel dış basından ziyade şu anda senin ilk kimlerle konuştun, onlardan ilk geri dönüşleri nelerdi onları duymak istiyorum. Sonrasında zaten dış basına da geleceğiz.
Büyük Britanya'nın en köklü basın kuruluşlarından biri olan, aynı zamanda tabii yerel bir gazetede olan Manchester Evening News'le ben iletişimdeydim. Onlara bir haber makalesi oluşturdum Galatasaray'la alakalı. Fakat tabii burada haberi paylaşılma biçimleri de biraz şeydi. Sanki böyle haber metni şey gibi, sanki Galatasaray'ı yenmelerini ben hani şu şekilde tarif ediyormuş minvalinde oldu.
Evet.
O biraz kötü oldu benim adıma ama tabii ki böyle bir niyetim asla yok. Şampiyonlar Ligi kapağında bu kadar büyük bir ses getirmesi, bu kadar büyük görülmesinin ana unsuru da tabii ki baktığında kağıt üstünde sürpriz bir galibiyet çünkü. Kopenhag, Bayern Münih karşısında bir sürpriz gerçekleştirip kazanmış olsaydı nitekim belki de kapak Kopenhag ve Galatasaray olarak bölünecekti. En çarpıcı skoru Galatasaray galibiyeti olduğu için haliyle Galatasaray'ın bu sükseli galibiyetten ötürü biraz daha vitrine çıkması, daha ön planda olması
Gayet doğal aslında yani.
tabii ki gayet doğaldı.
Maç sonrasında sana oradan bir geri dönüş oldu mu? İşte şöyle bir galibiyetti işte vesaire. Yani aranızdaki diyaloğunu merak ediyorum aslında.
Maç sonunda bir geri dönüş olmadı. Daha çok ben İngiliz basınını tabii takip ettiğimde ister istemez biraz tabii köşe yazarlarının özellikle yazdıkları yazılarda çok sert eleştiriler yönelttiklerini gördüm. Hem Manchester United'a takım olarak hem Erik ten Hag'a hem bazı oyunculara direkt olarak hedef gösterdikleri.
Zaten bulundukları atmosfer bakımından çok eleştirilen bir takım aslında.
Tabii ki.
Bu maçta belki aslında Ten Hag'ın son maçlarından biri.
Oldu diyebiliriz yani. Bunu ilerleyen zaman gösterecek elbette ama United açısından kritik bir dönemeçti.
Olabilir. Yani
Bu dönemeci dönemediler. Galatasaray izin vermedi. Buna katılır mısın?
evet, çok çok etkili bir virajdı. Senin de söylediğin gibi zaten 1989-90 sezonundan bu yana Manchester United son 33-34 yıllık en kötü lig başlangıçlarından birini gerçekleştirdi. O yıllarda biliyorsun 86'da Sir Alex Ferguson Manchester United'ın başına geldi ve 93'e kadar şampiyonluk göremediler.
Evet.
7 yıl boyunca şampiyonluk yaşayamadılar.
Evet.
Tabii ki o şampiyon olan kadronun temellerini atmak kolay değildi.
Yapılanma aslında.
Evet, bir yapılanma süreciydi. Ama çok zor günler atlattılar. Çok zor badireler atlattılar. Tabii ki United kültürel anlamda bu Şampiyonlar Ligi'nin en öne çıkan, en çarpıcı kulüplerinden bir tanesi. Bugün kötü geçirir ama 2 sene sonra tekrar toparlanır. Belki bilemezsiniz, 2-3 yıl sonra tekrar Şampiyonlar Ligi'ni kazanabilecek seviyeye de ulaşabilir.
Hı hı.
Çünkü bunlar marka değeri çok yüksek camialar.
İnanılmaz, evet.
Yani şu anda Manchester United'ın hatta
Dünya çapındaki taraftar sayısında
kulübün el değiştirmesi ihtimali konuşuluyor şu anda.
evet.
Yani o dediğin gibi Katar sermayesine eğer geçerse belki kulüp finansal anlamda daha yüksek bütçelere de sahip olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve ilerleyen yıllarda bugün mesela Manchester City'nin ulaştığı seviyeyi biliyoruz, ne kadar güçlü bir yapı haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Belki ilerleyen yıllarda Manchester United-Manchester City rekabeti yakın dönemin Real Madrid-Barcelona El Clasico'sunun tamamen önüne geçecek yeni bir derbi rekabeti olarak dünya pazarına sunulabilir.
Yeniden. Kesinlikle.
Çünkü Premier Lig şu anda dünyanın en önemli ligi baktığında.
Dünyanın en iyi ligi.
Kağıt üstünde tabii ki marka değeri en yüksek, en çok yayın gelirlerine, yayın değerine sahip olan lig.
Hı hı.
Haliyle bir Manchester City-Manchester United derbisi üzerinden bir dünyaya global bir derbi pazarlama fikri açıkçası kulağa cazip geliyor.
Kulağa çok cazip geliyor. Şimdi abi senin söylediğin gibi yazarlara da geleceğiz. İngiliz basının manşetlerine de geleceğiz ama ben biraz geri dönmek istiyorum. Maç öncesinde Bruno Fernandes'in sözleri vardı.
Tabii.
Türkiye'de inanılmaz tepki çekti. Sen de görmüşsündür ancak izleyenlerimize bir hatırlatalım istiyorum. Bruno Fernandes şöyle diyor. Evet, şu an formda bir takım değiliz ama Türkiye Ligi'nden bir rakip için özel olarak motive veya çalışma yapmadık. Galatasaray Avrupa'da herkes tanır fakat lig temposu olarak bizimle hiçbir Türk takımı başa çıkamaz. Bu maç bizim çıkış maçımız olacak diyor. Ben şöyle yorumluyorum. Galatasaray'ı küçümsüyor ve aynı zamanda her ne olursa olsun fiziksel olarak biz herhangi bir Türk takımından daha güçlü kuvvetli olacağımız için kendilerini artı bir önde görüyorlar. Sen bu açıklamayı genel olarak nasıl değerlendiriyorsun?
Şöyle söyleyeyim. Genel olarak şöyle değerlendiriyorum. Çok kibirli bir söylem. Ben Bruno Fernandes'e büyük saygı duyuyorum. Çok da beğendiğim bir oyuncu. Yani şuradan geçsin fotoğraf çekilmek isterim. Öyle o kadar hayran olduğum bir oyuncu.
Hı hı.
Ama bu kadar kibirli bir söylem tabii ki bu biraz da oradaki havayla da alakalı bir durum elbette. Çünkü onlar da bu sonucu belki de beklemiyorlardı. Her ne kadar form düşüklüğü ve şu anda kötü bir başlangıç yapmış olsalar da Galatasaray'a karşı kazanıp tekrar bir çıkışa geçme planları vardı. Tabii çok talihsiz bir açıklama.
Talihsiz bir açıklama yani.
Yani Çok aşırı kibirli bir söylem. Yani
Anlam veremedin aslında. Ben buradan onu anlıyorum.
anlam veremedim, evet. Yani çok bir şey üzerine çok bir şey söylenecek bir durum yok. Yani bu aslında bir futbol, ya daha mütevazi bir açıklama yapabilirdi.
Sahada zaten gereken cevabı Galatasaray verdi.
Kısmen haklı olduğu kısmı söyleyeyim. Maçın başında ikinci dakikasında şöyle bir sekans gördük. Galatasaray'ın fizik olarak en güçlü oyuncuları kim şu anda sahada? En güçlü. Sacha Boey ve Abdülkerim, değil mi?
Kesinlikle.
Sacha Boey ile Højlund'un birebir olduğu ve Højlund'un driblingle Sacha Boey'un yanından hafif bir fizik gücüyle sıyrıldığı bir sekans gördüm ki
Evet. Golde de benzer oldu aslında.
o an kafamda şunu dedim. Evet, golde de benzer şekilde. O an şunu dedim. Evet, ne olursa olsun bizim ligimiz, evet Süper Lig belirli ölçüde çok kaliteli oyuncular olsa da bir gelişim kat etse de Şampiyonlar Ligi seviyesi yine de çok başka.
Gelişme kat etti.
Yani oralara çok fazla şey yapamıyoruz.
Tabii.
Fizik gücünün biraz daha ön planda, yani Manchester United'ın fizik gücünün ne kadar formsuz olsalar da Manchester United'ın fizik gücünün ne kadar etkili olduğunu aslında bir bağlamda o eşleşmede görmüş olduk.
Hı hı. Tabii. Aslında çok temel her zaman verdiğimiz istatistikler vardır böyle maç sonlarında. İşte Galatasaray ya da herhangi bir Türk takımı şu kadar koştu, rakip takım şu kadar koştu. Genelde Şampiyonlar Ligi'nde biz bu rakamların rakiplerimizin altında kalıyorduk.
Tabii tabii.
Ancak Galatasaray United maçında Galatasaray'ın rakamları da hakikaten o kadar kötü değil. Okan Buruk gerçekten dersine çalışmış ve oyuncularını bu şekilde motive etmiş. United kendi motive etmedi ama Okan Buruk oyuncularını ve oyuncular da takım olarak bireysel ve takım olarak iyi motive olmuşlar diyelim. Ve istersen yavaş yavaş manşetlere geçelim.
Yani çünkü şöyle söyleyeyim, futbolun artık bilim ve analitik yönüne zaten ağırlık verilmesi gerektiği yönünde bunu artık çok fazla yani inkar edemeyiz tabii ki.
Bunu kimse inkar edemez artık.
En netice Şampiyonlar Ligi'nin fikstürü, yani grup ilk maçlarında alınan sonuçlara şöyle bir göz attığımızda ve koşu mesafelerine genel olarak baktığımızda ortalama olarak 4-5 takım haricinde daha fazla koşan takımların kaybetmediğini görüyoruz.
Hı hı. Kesinlikle.
Ana unsurlardan bir tanesi de Manchester United'dan 2.8 kilometre daha fazla koşmamızdı. İlk maçtan da yaklaşık olarak 6 kilometre daha fazla mesafe kat edildi.
Evet.
Oyuncu bu oyuncu bazında da hani konuşacak olursak tabii birazdan istersen onları da konuşuruz.
Tabii.
Mesela Zaha'nın da eski takımı olduğu için ve oradan da biraz ister istemez iyi de ayrılmadığı için haliyle eski takımına karşı, United'a karşı böyle bir kendini gösterme çabası, bir yani tabiri caizse bir intikam alma çabası da vardı.
İntikam duygusu. Kendini gösterme çabası. Evet.
Bu amacına da ulaştı baktığında Zaha.
Kesinlikle golünü attı. Yapabileceği en güzel şeyi yaptı aslında.
Aynen öyle.
Skoru da aldığı zaman Galatasaray onun için müthiş bir gece.
Ki bence şöyle söyleyeyim, Zaha en fazla %60'ıyla oynayabilen bir oyuncuydu fizik olarak.
Yoktu. Evet. Doğru, doğru.
Yani dribbling yapabiliyor, dribbling kabiliyeti var ama hızlı bir dribbling yok.
Devamını getiremiyor zaman zaman.
Yani teknik bir dribbling atabilen bir oyuncu.
Evet.
Ama alıp böyle işte Dalot'a çok böyle zor anlar yaşatmadı ya da işte Varane'la birebir eşleşmelerde çok zor anlar yaşatmadı. Öyle bir sekans olmadı.
Kesinlikle.
Yani topu ayağına aldığında çok fazla risk almadan Bir dribbling, yani garanti oynamayı tercih etti.
Aslında oynaması gerektiği gibi oynadı diyebiliriz. O fizikte oynaması gerektiği gibi oynadı.
O fizikte oynaması gerektiği gibi oynayabildi. Ama dediğin gibi yani en fazla %60'ına ulaşabilmiş bir oyuncu şu anda.
Hı hı.
Hala da tam anlamıyla hazır değil. Zaten bu da kendisi de farkında.
Değil.
Zaten herhalde bir %80'lerine falan ulaştığında zannediyorum çok çok daha farklı bir oyuncu görürüz diye tahmin ediyorum.
Ligde zaten çok büyük farklar yaratacak. Avrupa'da da muhtemelen her takımın isteyebileceği bir oyuncu profilinde olacaktır.
Aynen öyle. Bu arada şunu da söyleyeyim Atalay.
%80'iyle en az oynadığı zaman.
Sacha Boey'un kesinlikle fazlasıyla yani izlerken tadını çıkarmak lazım.
Keyif alıyorsun.
Kesinlikle çok keyif alıyorsun. Ya şu anda Avrupa kulüplerinin böyle iştahı kabarmış durumda. Ben sana söyleyeyim, Sacha Boey muhtemelen sezon sonunda iyi bir bonservis bedeli karşılığında Avrupa kulüplerinden bir tanesinin yeni sezonda sağ beki olacak diye düşünüyorum.
Manşetlere geçmeden evvel bu da çok konuşulduğu için soruyorum. Boey için bonservis beklenti nedir çok kısaca? Bir rakam söylersen.
Ya kağıt üstünde Sacha Boey gibi bir oyuncunun minimum bedeli 25-30 milyon euro bandında açılması lazım.
Yani ligin en pahalı oyuncusu olabilir mi satış olarak? Cenk Tosun 27 milyon.
Olması mümkün.
Arda Güler'i söyleyebilir izleyenler ancak 20 artı 10 milyon euro olduğu için onu tam sayamıyoruz.
Tabii ki mümkün.
Yani olması mümkün. Boey, yani şu cümle manşet almaya çalışıyorum aslında.
Olması, ha tabii ki.
Şunu diyebilirsin. Boey bu ligden en yüksek bedelle giden oyuncu olabilir.
Olması mümkün ama şunu da söylemek lazım. Futbolda şöyle bir gerçek var. Hücum oyuncularının pazarı her zaman daha fazladır savunma oyuncularına nazaran.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Hücum oyuncularının bonservis bedelleri de daha yüksek oluyor haliyle satış bedellerine buna da baktığımızda geçmişten bu yana.
Hı hı.
Tabii ki burada gönül ister çok yüksek rakamlar, 50'ler görülsün.
Tabii. Ama mümkün değil burada herhalde.
Ama sonuçta bir realite de var.
Hı hı.
Sonuçta Avrupa kulüpleri de Sacha Boey ile ilgilenen kulüpler de pazarlık edeceklerdir muhakkak. Ama sezon sonunda Sacha Boey'un gitme ihtimali yüksek görünüyor.
Çok yüksek. Dediğin gibi izlerken keyfini çıkartalım.
Aynen öyle.
Şimdi yavaştan manşetlere geçmek istiyorum.
Tabii ki.
Ardından yazarlara geçeceğiz abi.
Tabii ki.
The Sun'ın manşeti şöyle. Onana'nın korkunç gösterisi sonrası Şampiyonlar Ligi umutları pamuk ipliğine bağlı. Biraz onlar mağlubiyeti Onana'ya bağlamışlar ki haklılar mı? Bence haklılık payları var. Çünkü işte gerek kaledeki güven vermemesi. Şahsen ben izlerken her baskı yaptığında Galatasaray her an bir hata yapabilir gözüyle baktık ki hataları da yaptı. Katılır mısın bu düşünceye? Sun'ın yani böyle bir acımasız bir eleştirisi var Onana'ya ama.
Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki burada bir günah keçisi ilan etmek durumunda kalmışlar.
Evet.
Orada kolay yol seçip kaleciye yüklenmişler ama şu gerçeği de atlamamak lazım. Andre Onana'ya burada söz hakkı gelse Andre Onana da der ki takımda çok fazla eksik var öncelikle. Bir kere savunma bölgesinde çok köklü bir değişim.
Evet.
Yani Lisandro Martinez savunmanın en önemli sigorta dediğin oyuncularından bir tanesi sakatlık geçirdi. Yaklaşık 4-6 hafta arasında en az sahalardan uzak kalacağı söylendi.
Evet.
Onun haricinde Luke Shaw yine sol bek pozisyonda oynayan majör mevkisi. Sol bek olmayan bir oyuncunun oynadığını varsayarsak Amrabat sol bekte oynadı.
Tabii.
Bu kadar eksikler de varken faydalanmak aslında ve mevsim koşullarına da rağmen üstelik.
Kesinlikle.
Onların alışık olduğu
Alışık olman lazım o atmosfere aslında.
tabii.
O yağmura, o çamura, o kasvete.
Ya onların alışık oldukları bir tempo. Çünkü İngiltere'de biliyorsun mevsim koşulları ve sürekli yağış olduğu için bu mevsimlerde Eylül-Ekim ayları çok fazla yağışlı olduğu için Bizim futbolcularımızın ayakta kalabilmeleri mesela belli sekanslarda şuna da sen de dikkat etmişsindir.
Hı hı.
Kerem Aktürkoğlu mesela driblinge kalkarken çok fazla zorlandığı sekanslar oldu.
Evet, evet.
Hem top taşımakta çok zorlandı hem de fiziksel anlamda birebir mücadeleye girdiği rakip oyuncular karşısında da ister istemez biraz fizik gücü zayıf kaldı Kerem Aktürkoğlu'nun.
Evet. Hı hı.
O yüzden çok risk almak istemedi haliyle. O kadar çok değişkenleri var ki kendi içerisinde. Yayının başında da ifade ettiğim gibi 4 mevsim bir arada yaşadık. Kaybedebilirdik de
Kesinlikle. Berabere de bitebilirdi.
berabere de bitebilirdi. Kazanmamız gerçekten çok ekstra oldu. Onların bu kadar sert eleştirilerinin ana unsuru da buydu zaten. Yani bir nevi ellerinden kaçmış bir maç olarak görüyorlar aslında bu karşılaşmayı.
Kesinlikle öyle. Mesela Mirror'da şöyle söylüyor. Kırmızı şeytanlar çöküşte bir kez daha diyorlar. Yani artık onlar da bu çöküşe alışmışlar. Bir kez daha çöküşte manşetini atmışlar ve onlar da bu Manchester adına bu mağlubiyeti küçük düşürücü olarak yorumlayıp Onana hatası yüzünden Casemiro kırmızı kartla oyundan alındı diye bir manşet atmışlar. Gene bir Onana vurgusu var. Onu da söylememizde fayda var.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela Casemiro'nun kırmızı kartı sonrasında biliyorsun rakip sahaya, rakip savunmaya arasına çok çok daha kolay, yani merkezi çok daha kolay geçmeye başladık.
Tabii.
Mesela Sacha Boey'un 3-2'den sonra yakaladığı, karşı karşıya geldiği pozisyon vesaire. Bu pozisyonların yaşanması biliyorsun merkezdeki boşluktan kaynaklı.
Normal şartlarda yakalayamazsın tabii ki.
Rasmus Højlund'un attığı ve sayılmayan offside verilen golde o esnada biz 10 kişiydik sahada.
Evet. Evet.
Torreira sağ kenarındaydı.
Hı hı.
Sadece bir pozisyonda bile bir kişinin eksik olmasının ne kadar, aynen öyle.
Eksikliği. Sonucu buradaydı.
Bunu net biçimde gördük. Ya aslında formsuz bir Manchester United'la eşleştik. Evet, bunun farkındayız.
Hı hı.
Ama fizik olarak bizden kötü değiller.
11-10 iken dahi aslında bunu belli etmediler yani.
Ya sahadaki en iyi oyuncularımız Sacha Boey ve Abdülkerim'di. Onların da en iyi olmasını sağlayan unsurlar tamamen fizik güçleriydi zaten.
Fizik. Daily Mail'de bakalım abi. Onlar da şöyle söylüyor.
Tamamdır.
Bir adım ileri, iki adım geri. Ne yazık ki bu Manchester United'ın sezonunun hikayesi oldu. Dün gece Old Trafford'da kabus devam etti. Geceyi kabus olarak ve aslında süreci kabus olarak değerlendirmiş Daily Mail. Aynı zamanda Sacha Boey'a da bir parantez açmışlar. Rashford'a karşı zorlu bir gece geçirecek gibi görünüyordu ama Amrabat'ın ileri çıkma konusu düşünmesine neden oldu.
Doğru.
Crystal Palace gibi Premier Lig kulüplerinin onu transfer listesinde üst sıralara taşıması sürpriz değil. Araya da bir transfer dedikodusu karıştırmışlar ve Kerem Aktürkoğlu için de şöyle güzel bir şey söylüyorlar. Mücevher gibi bir oyuncu diyorlar. Daily Mail bunu söylüyor Kerem Aktürkoğlu için. Ayakları yere sağlam basma konusunda zayıf savunmacılar için bir kabus ve ikinci yarıda United'da hata üstüne hata yapmayı zorladı. Gözlemciler not alacaktır diye de bir transfer önerisinde bulunmuşlar. Ki bu az önce söylediğimiz gibi Kerem Aktürkoğlu'nun alışık olmadığı bir saha koşullarında oynadığı bir maçtı.
Tabii.
Bunu da değerlendirmek fayda var. Zaten bunları konuştuğumuzu düşünüyorum.
Dün İngiltere'den yine benim haber makalem yayınlandıktan sonra Salford'dan daha yerel bir gazeteden benimle iletişime geçtiler.
Hı hı.
Maçla alakalı yine böyle ufak tefek bir görüşümü istediler.
Hı hı.
Özellikle şunu sordular bana. Şimdi sen Kerem deyince onu söylemek istedim.
Galatasaray'da bugün en öne çıkardığın oyuncu kim diye sordular bana maçtan önce. Ben de dedim ki burada verilecek en popüler cevap herkese sorsanız Icardi der ama ben bugün Kerem'i ön plana çıkartıyorum dedim. Çünkü bunun sebebi de sezon başından bu yana ben Manchester United'ın birçok maçını izledim. İzleyemediklerimin özetlerini izledim, uzun özetlerini ama Manchester United'ın çok ciddi bir kontratak savunma problemi var. Yenilen iki golde Davinson Sanchez'in iki asist yaptığı iki pozisyonda da ilk golde mesela Zaha ile Dalot eşleşmiş olmasına rağmen golü açıp defalarca izlersen Varane'ın hatalı olduğunu göreceksin.
Tabii.
Çünkü bir hamle hatası var ve önünde topu sektiriyor. Varane bu kalitede bir oyuncu değil normalde. Bu kadar hamle yapmakta bu kadar zayıf bir oyuncu değil.
Tabii ki.
Ayakları da çok iyi bir savunmacı. Buna rağmen bu hamle hatalarını yapması aslında ve bizim maçımıza denk gelmesi aslında bizim de işimize geldi. Ekmeğimize yağ sürmüş oldu bir nevi.
İnanılmaz bir taraftar desteği. Ekran başında izledik. Yani United taraftarından çok sanki Galatasaray taraftarı varmış. Galatasaray evinde oynuyormuş bir hissiyat verdiler bize. Öyle tezahüratlar, öyle marşları kulaklarımıza kadar geldi. Taraftarın da hakkını verelim ve biraz da köşe yazarlarına geçelim abi.
İşte başta sükseli galibiyet derken kastettiğim buydu. İki kez geriye düştüğünüz bir maçta galip geliyorsunuz Manchester United'a karşı.
Old Trafford'da bu çok önemli yani kesinlikle.
Kesinlikle.
Rio Ferdinand, Manchester United'ın efsanevi savunmacısı şöyle söylüyor: bu utanç verici, burası Şampiyonlar Ligi okul maçı değil diyor kendisi. Bir yandan da United'lı oyuncuları aslında burada eleştiriyor tabii ki. Ne dersin bu düşünce hakkında? Her birini tek tek yorumlamamıza da aslında.
Ya eleştirme konusunda hakkı olan isimlerden bir tanesidir Rio Ferdinand.
Kesinlikle. Yani ne dese dinlenebilir aslında ve bir şekilde doğru bildiği vardır diyebileceğimiz bir isim.
Kesinlikle öyle. Ya her türlü sözüne itibar ederim. Yani bunu Rio Ferdinand söyleyebilir, Nemanja Vidic söyleyebilir, Gary Neville söyleyebilir.
Evet.
Bir savunma oyuncusu da olduğu için haliyle bariz biçimde savunmada yapılan hataları çok daha net biçimde görüyor.
Hataları.
Hamle hatalarını doğrudan bir oyuncuyu suçlamak yerine genel olarak bütün eleştiri okunu tamamen camiaya yöneltmiş durumda. Ama tabii ki Manchester United'ı şöyle parlak günler beklemiyor. Yakın zamanda eğer bir yapılanma olacaksa, şayet bir değişiklik öngörülüyorsa burada ilk değişiklik muhtemelen Erik ten Hag'ı çok kısa süre içerisinde görevden almaları en muhtemel sonuç gibi görünüyor.
Bunları birkaç tanesini ard arda okuyacağım. Guardian yazarı Barney Rooney, Manchester United'ın bitmek bilmeyen acı tiyatrosunda hangi aşamadayız diyor. Onlar da aslında sürece yöneliyorlar. Times yazarı Henry Winter, en iyi savunmacı Sacha Boey'du. Hızlı ve ısrarcı, Amrabat için ele avuca sığmaz bir acı kaynağı diyor. Manchester Evening News, Türk dehşeti adında vermiş ve bir kelime oyunu yapmışlar aslında.
Evet, ya şimdi klasiktir zaten manşetten hep yıllarca biliyorsun bu Türk lokumu vurgusu, Turkish Delight vurgusu hep yapılır.
Evet.
İngiliz medyasında da sürekli yer alır. Orada bir kelime oyunuyla Turkish Delight yerine Turkish Defright yazarak aslında bir Türk dehşeti gibi bir kelime oyunuyla aslında onlar adına acı tablo Galatasaray'ı da bir nebze yüceltiyor aslında bu başlık.
Onlara Galatasaray'ı da aslında bir nebze bir kesinlikle öyle.
Ve Manchester United başyazarı Samuel de şöyle söylüyor. Deplasman tribününde yer almayan Galatasaraylılar 3 gol içinde hiç utanmadan sevindiler. Basın tribünündeki masasına bir tripod yerleştiren gösteriş meraklısı bir gazeteci, genellikle ılımlı olan Güney tribünü sakinlerinden birinin gazabından bir şekilde kurtuldu diyor. Benim aslında en çok dikkatimi çeken açıklama bu oldu.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bunu kime yönelik söylediğini hiç bilmiyorum.
Nasıl değerlendirirsin?
Yani çünkü orada karşılaşmayı basın tribününden takip eden Türk meslektaşlarımız kimler gittiğini de bilmiyorum. Bildiklerim var ama kime yönelik yazdığına dair bir fikrim yok. Ama şöyle söyleyeyim, şayet ben de orada olsaydım ben de sevinirdim. Yani bu iş Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş konusu değil. Burada bir milliyet durumu söz konusu. Bu bir Şampiyonlar Ligi organizasyonu. Bir Süper Lig maçında sevinmek gibi bir durum değil bu. Burada bir Türkiye-İngiltere mücadelesi var. Ve benim takımım Galatasaray orada İngiltere'de Manchester United'ı yendiğinde, yani kusura bakılmasın, tamam taraftarlık ayrı bir şey. Bir basın mensubu olarak bir refleks gösteririm, ben sevinirim.
Bir refleks gösterirsin burada çok doğal bir şekilde.
Ya bu açıklama biraz şey, tamamen mağlubiyetin etkisiyle birilerine patlaması gerekmiş meslektaşımızın. Yani saygı da duyarım ama kendisine soda içmesini tavsiye ediyorum ben. Bunun üzerine bu kadar sinir de çok iyi değil. Akşamları da mümkün mertebe bir papatya çayı ya da böyle bir sakinleştirici pasiflora çayı içerse bir doktor gözetiminde en azından kendisine tavsiye ederim. Bu kadar sinir mental sağlığı açısından da iyi değil.
Zararlı. O zaman sana direkt kalecimiz Fernando Muslera ile başlayalım. Kalecimiz diyorum bu arada, kimse yanlış anlamasın çünkü Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da olan bir takımımız.
Tabii ki, tabii ki temsilcimiz aynen öyle. Burada Beşiktaş'ın maçı da Fenerbahçe'nin maçı da olduğunda
Kesinlikle öyle. Muslera.
ben Muslera'ya 10 üzerinden 6,5 vereceğim. Çünkü Muslera'lık çok kritik bir sekans olmadı. Tabii ki önemli kurtarışları oldu Bruno Fernandes'in vesaire. Yine Højlund'un kenardan çıkardığı önemli bir pozisyon oldu ama Muslera'nın çok böyle takımı ipten aldığı bir karşılaşma olmadı.
Maç olmadı.
O yüzden Muslera'nın puanı burada 6,5 olacak. Fahiş bir hatasını da görmedik tabii ki.
Evet. Sacha Boey.
Sacha Boey'a 10 üstünden 8,5 vereceğim. Şimdi 1,5 puanı nereden kırdığımı hemen açıklıyorum. Sacha Boey maçın 60. dakikalarının başlarında karşılaşmanın son yarım saatine girilen evrede Sacha Boey bir sarı kart gördü. Amrabat'la girdiği ikili mücadele sonucunda sarı kart gördü. Sacha Boey'a dikkat edersen Sacha Boey'da şöyle bir problem var. Fiziksel anlamda çok iyi ikili mücadelelerde ama sarı kartta gördüğü için biraz daha çekimser kaldı.
Erken gördü aslında o sarı kartı ve çok da gerekli değildi.
O ikili mücadelelerden çok fazla sakınmak durumunda kaldı. Haliyle durum böyle olunca da Rashford'la girmiş olduğu ikili mücadelelerde biraz ister istemez ezildi. Rakamlarda da bunu gördük. Savunma bölümünde çok iyiydi Hücum anlamında çok fazla etkisi olmadı. 1,5 puan da bir tek sarı kartın etkisiyle ister istemez biraz müdahalelerde çekimser kalmasından dolayı kırdığımı söyleyebilirim.
Çekimser kalması. Davinson Sanchez.
Davinson'a çok uzatmayacağım. 10 üstünden 8 veriyorum. 2 asist yapmış bir oyuncu aynı zamanda savunmada.
Ve savunmada da güven vermiş bir isim.
Hiç.
Her ne kadar Galatasaray 2 gol yese de yani genel anlamda o duruşuyla, bakışıyla, oyunu yönlendirmesiyle güven veriyor.
Tabii ki. Uzun pas tercihleri çok etkiliydi.
Evet.
Puan kırmak istemiyorum. Çok haksızlık ederim çünkü. Ama kendisinden daha iyi performans gösteren iki oyuncu olduğunu da göz ardı edemem elbette. Ona da geçiyoruz zaten şimdi.
Partneri Abdülkerim Bardakçı.
Direkt 9 veriyorum. Bana göre maçın adamı Galatasaray özelinde.
Hı hı.
Yani totalde maçın adamı değil. Totalde maçın adamı bence United'da forvet.
Højlund.
Aynen öyle. 10 üzerinden 9 veriyorum Abdülkerim'in performansına. İkili mücadelelerde inanılmaz iyiydi. Fizik gücü anlamında Galatasaray'ın en hazır oyuncusuydu. Yapılan müdahalelerin hepsi çok yerindeydi. Bence kusursuz bir oyun çıkardı Abdülkerim.
Kesinlikle. Angelino.
Angelino maalesef en beğenmediğim oyunculardan bir tanesiydi. 10 üstünden 5 vereceğim.
Zor anlar yaşadı.
Özellikle ilk golde bence en hatalı oyuncu oydu. Çünkü çok gereksiz bir çıkışı vardı. O gereksiz çıkış neticesinde de arka tarafta oluşturduğu, yarattığı boşluktan ötürü bir kontratak yedi takım ve o kontratak neticesinde de ilk gol geldi.
Hı hı. 11'in sürpriz ismi Kaan Ayhan.
Kaan Ayhan benim United maçında en beğendiğim isimlerden bir tanesi oldu. Bu sebeple 10 üstünden 7 veriyorum Kaan'a. Galatasaray merkezde savunma anlamında sert durması lazımdı United gibi fizik gücü bu kadar yüksek olan bir takıma karşı. Kaan tercihinin ne kadar doğru olduğunu aslında görmüş olduk.
Görmüş olduk. Bu da Okan Buruk'u tebrik etmek lazım gene.
Kesinlikle.
Dinamo, Torreira.
Torreira'ya 10 üstünden 6,5 veriyorum. Onu bir tık daha düşürmek zorundayım. Çünkü Torreira'nın en azından bir standardı olduğunu biliyoruz. Çok daha fazlasını verebileceğini biliyoruz.
Hı hı.
Torreira'yı çok olağanüstü iyi bulmadım. Sadece yerinde iyi müdahaleleri vardı. Uzaklaştırılması gerektiği topları, tehlikeleri hep savuşturdu.
Hı hı.
Ama birebir mücadelelerde öyle çok böyle takımı ipten alacak, çok kilit, o tackle diye tabir ettiğimiz kesici hamleleri görmediğimiz için Kaan Ayhan'dan bir tık düşüreceğim. Çünkü Kaan standardının üstünde oynarken Torreira standardının bir tık altına düştüğü için Kaan bence biraz daha ön plandaydı.
Torreira standardının altında. Manipüle etmek gibi olmasın ama United maçının sanki bana kalırsa en tırnak içinde vasat ismine geldim. Tete. Ne düşünüyorsun bilmiyorum.
Tete'ye 10 üstünden 5,5 vereceğim. Yani bir şeyler yapma çabası içerisinde olduğunu farkındayım.
İsteği arzusu var çok net.
İsteği, arzusu var ama bu maç çok da onun maçı değildi.
Kerem Aktürkoğlu, İngilizlerin hayran kaldığı mücevher diye adlandırdığı.
10 üstünden 7,5 veriyorum. Çünkü hem gol katkısı hem de gerçekten olağanüstü bir çabası. Çünkü Kerem Aktürkoğlu belki sahada fizik anlamında fizik gücü en düşük isimlerden bir tanesi. Çünkü Kerem Aktürkoğlu genelde driplingçi bir oyuncu.
Öyle bir oyuncu değil zaten. Evet, öyle bir oyuncu değil.
Haliyle birebir mücadeleye giren bir oyuncu olmadığı için çok fazla fizik beklentiniz olmaz ondan.
Kesinlikle.
Açık alanda bir pozisyon bulmasını beklersiniz. Ama United gibi sert bir rakip karşısında yapması gereken görevleri bence eksiksiz ve harfiyen uygulayan isimlerden biri olduğu için ve gol katkısı da verdiği için 10 üstünden 7,5 veriyorum Kerem Aktürkoğlu'na.
Zaha.
Zaha'ya 10 üstünden 7 veriyorum.
Performansı en merak edilen isimdi.
Evet, 7 veriyorum. Evet, golünü de attı ama fizik anlamında hala çok yeterli olmadığını görüyoruz. Yeterince o istediği sürate kendisi de ulaşamadığının farkında.
Hı.
Fizik olarak hazır olduğunda belki bu bizim puanlarımıza da eminim çok daha etki edecektir. Alıp topu gidemediği için, o güçlü driblinglerini atamadığı için en büyük özelliğini yapamıyor.
En büyük özelliğini yapamıyor aslında şu anda.
Bu da tabii ben de ister istemez birazcık puanı düşürmeme sebep oldu.
Son olarak golcü Icardi.
10 üstünden 6,5 vereceğim Icardi'ye. Her ne kadar takımın galibiyeti getiren golü atmış olsa da kaçırdığı penaltı ve ilk yarıda çok etkisiz kalmasından ötürü Icardi'ye daha yüksek puan veremezdim. Çünkü Icardi standardının altında bir oyun ortaya koydu.
Büyük maçların büyük oyuncusu olmasını beklediğimiz bir isim.
Öyle, öyle, aynen öyle.
Öyle olmadı aslında. Her ne kadar evet golünü attı, galibiyeti getirdi.
Yani şöyle söyleyeyim sana.
Ancak oyun içerisinde bir liderliğini de çok fazla açıkçası göremedim. Çünkü buralarda oynamaya çok alışkın bir oyuncu.
Lindelöf'le girmiş olduğu ikili mücadelelerinin genel çoğunluğunu demeyeyim, hatta hepsini kaybetti.
Kaybetti. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadardı abi. Senin eklemek istediğin son bir şey varsa onu da alalım.
Yani geri düşüp maç kazanmak, hele ki Old Trafford'da Manchester United karşısında bunu başarmak hiç azımsanacak bir şey değil. Bu galibiyette emeği geçen tüm Galatasaray camiasını, başta Okan Hoca olmak üzere tüm futbolcuları yürekten kutluyorum. Başka da bir şey söyleyemiyorum üzerine.
Kesinlikle öyle. Bugün Caner İşbeğendiren'le birlikteydik. Manchester United Galatasaray maçını konuştuk. Avrupa basınını, İngiliz basınını, hatta işte Caner abinin İngiliz basından konuştuğu isimlerle olan diyaloglarını sizlere aktarmaya çalıştık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.